Espor denince aklınıza ne geliyor? Oyuncular, takımlar, belki de taraftarlar. Çok da uzun zaman geçmedi. E-sporun taraftarsız neye benzeyebileceğini pandemi zamanında görmüştük. Her skor sonrası savaş alanına dönen tribünler yerini sıkıcı webcamlere bırakmıştı. O dönem kuşkusuz herkesin en çok özlem duyduğu şeylerden biri de devasa turnuva sahneleri ve ortalığı yakıp kavuran taraftarlardı. Böyle bir atmosferden bahsederken Türkiye ve Brezilya espor taraftarlarına ayrı bir parantez açmak lazım. Yıllardır espor arenasına en renkli ve rekabetçi tribünleri yaşatan bu iki ülkenin espor tutkunları oldu. Türkiye ve Brezilya ekiplerinin oynadığı espor karşılaşmaları sahnedeki rekabeti tribünlere de taşımış ve uzun süre devam edecek Türkiye-Brezilya rekabetini başlatmıştı. Takvimlerimizi iki bin on beşe, bu rekabetin ilk tohumlarının atıldığı turnuvaya çevirelim. O zamanlar Riot Games, Worlds ve M S I için günümüzdeki play-in sistemi yerine Wildcard formatını uyguluyordu. Bu formatta Wildcard olarak tanınan bölge temsilcileri kendi aralarında mücadele ediyor, turnuvanın kazananı ise Worlds ya da M S I biletini kapıyordu. iki bin on beşte Wildcard turnuvasının Türkiye'de düzenleneceği açıklanmış, hal böyle olunca da o sene şampiyonluk ligini birincilikle bitirmek daha da büyük bir önem arz etmişti. Kış mevsimi boyunca süren kıran kırana rekabet Beşiktaş Espor şampiyonluğuyla sonuçlandı. Şimdi Beşiktaş'ı daha büyük bir sorumluluk bekliyordu. Türkiye'de kendi seyircisinin önünde M S I biletini kapmak.
Ee, biz kazanacağımızdan emindik. Emeklerimizin karşılığını aldık yani. Başka söyleyecek bir şey yok.
dört Nisan iki bin on beş günü yedi farklı bölgenin en iyi League of Legends takımları Volkswagen Arena'da İstanbul'da buluştu. Temsilcimiz grup aşamasını üç zafer üç yenilgiyle tamamlamış, playoff'ta kendine kıl payı yer bulmuştu. Playoff'a kalan tüm takımlar Beşiktaş'ın grup aşamasında mağlubiyet aldığı ekiplerden oluşuyordu. Fakat temsilcimiz dersine iyi çalışmış olmalı ki yarı finalde Bangkok Titans'ı üç sıfırlık bir skorla eleyerek adını finale yazdırdı. Bir yanda Brezilya'ya şampiyonluk ile dönmek isteyen I N T Z, diğer yanda da grup aşamasının intikamını finalde almak isteyen Beşiktaş. Banlar yapılmış, seçimler kilitlenmişti. Binlerce taraftar Volkswagen Arena'da Beşiktaş lehine tezahüratlar yapıyordu. Temsilcimiz beş maç üzerinden oynanan seriyi neredeyse hatasız yönetti ve I N T Z'yi üç birlik skorla mağlup etti. Ve böylece Brezilya-Türkiye rekabetinin ilk fitili ateşlenmiş oldu.
Yeah, there he is. That is thaldrin, and congratulations, sir. I don't. <laughs> He's celebrating, Alex. That man just won his team a tournament.
Brezilyalılar sadece League of Legends'ta karşımıza çıkmayacaktı.
And
iki bin on sekize Space Soldiers'ın en güçlü olduğu dönemde Belo Horizonte'ye gidiyoruz.
Sarı siyahlı temsilcimiz o yıl ilk Major'ına katılmış ve harika bir performans sergilemişti. Üst üste gelen dereceler başka bir Türk C S G O takımının uzun süre kıramayacağı bir rekorla sonuçlanmıştı. Dünyanın en iyi on beş C S G O takımından biri olmak. O sene Brezilya temsilcisi S K Gaming de adından sıkça söz ettiriyordu. E S L buradaki potansiyeli görmüş olmalı ki Brezilya'nın en büyük üçüncü şehrinde bir C S G O turnuvası düzenlemeye karar verdi. Ve turnuvanın açılış maçı Space Soldiers ile S K Gaming arasında olacaktı.
Hoje, diretamente da Turquia, Space Soldiers.
Yakışmadı.
Bir saniye. Peki.
Peki.
Şimdi misafirperverlik. Bu gibi konulara girdiğimiz zaman evet gülüp geçebileceğimiz bir yer maj3r'de görüyorsunuz. İzleyici, yani oyuncuların yüzünde bir gülümseme. İstediğiniz kadar S K Gaming'in
Bu maçtan aylar önce iki ekip E S L One Köln'de karşı karşıya gelmiş, maçın kazananı Space Soldiers olmuştu. Pek tabii o maç aklımıza kazınan ngin Clutch'ının da yaşandığı karşılaşma olmuştu.
Kurduk Engin. Biz sadece bir oyuncu düşürmeni isterken round'u mu alacaksın? Üzerine gidiyorsun. Ama yakaladık main'de Godzilla'yı. Round geliyor, helal.
Tekrar Brezilya'ya dönelim. Açılış maçında binlerce Brezilyalı taraftar tribünleri adeta festival alanına çevirmiş, maçın başlamasını bekliyorlardı. üç maçlık seride harita seçimlerinin de büyük avantajıyla temsilcimiz rakibini Belo Horizonte'de iki sıfır mağlup etmiş, Mineirinho Arena'yı sessizliğe bürümüştü.
Uh, Brazilian fans, congrats. Uh, it's an honor to play in front of you. You know, maybe you don't like us, but we like you, and we're gonna show that it's a good show for you.
Turnuvanın formatı nedeniyle her takımın bir mağlubiyet hakkı bulunuyordu. Space Soldiers kazananlar eşleşmesinde FaZe Clan'a mağlup olunca tekrar S K Gaming ile eşleşti. Ama bu sefer bir fark vardı. Kaybeden ekip turnuvaya veda edecekti. Space Soldiers'ın en iyi oynadığı harita Cache yine ilk maç karşılaşmasında seçildi. Fakat git geldi geçen maç on altı on dörtlük çok yakın bir skorla bitmiş, gülen taraf S K Gaming olmuştu.
Yanıcı var, son saniyede kaçabildi Fallen'ı. Çok iyi transfer. Sen inanılmazsın. Helal olsun sana.
Serinin ikinci haritasında taraftarın desteğini de iyice alan S K Gaming seriyi iki sıfırla kapatmış, temsilcimizi İstanbul'a uğurlamıştı.
Oh my God, Stewie! Have you ever seen an ace like that?
Bu iki ülke arasında e-sporda yine yakın tarihimizde de sıkça olay gördük. iki bin yirmi ikide İstanbul Valorant Champions'a ev sahipliği yapmış, turnuvanın kazananı Brezilyalı ekip Loud olmuştu. Turnuvada hiçbir Türk ekibinin mücadele edememesi ise tartışmalara yol açmıştı. Brezilyalı oyuncular bundan güç almış olmalı ki dünya şampiyonluklarını kutladıkları basın toplantısında sıkça Türkiye-Brezilya atışmalarına parantez açtı. Yine iki bin yirmi üçte Türkiye'de düzenlenen P U B G Mobile Dünya Şampiyonası finallerinde temsilcimiz S iki G'nin ismi Brezilya ekibi Alpha yedi ile sıkça yan yana gelmişti. Özellikle finallerin son maçında S iki G'nin Alpha yedi üzerine oynadığı oyun Brezilya temsilcisini dünya şampiyonluğundan etmişti.
Alpha Seven'ın şampiyonluğu gitti. Biz skorları topluyoruz.
Revo tek başına Reis karşısında birebir pozisyonda. Revo şimdi Reis'i yakalamayı başaracak mı?
Gitti.
Tabii ki hayır, çünkü karşısındaki isim.
Finallerin basın toplantısında Alpha yedi oyuncuları bu hikayenin iki bin yirmi dörtte Brezilya'da düzenlenecek finallerde noktalanacağını söylemişti. Yıllardır uluslararası turnuvalarda karşılaştığımız Brezilyalı ekipler bizlerde heyecan dolu anılar bıraktı. Sizce önümüzdeki dönem bu rekabete yeni karşılaşmalar eklenir mi? Hep birlikte göreceğiz.